Tivibu Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Ali Aydın'la birlikte Beşiktaş'ın gündemini değerlendireceğiz. Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Necip ve Ersin konusuyla başlamak istiyorum abi. Bugün hem Necip Uysal hem Ersin Destanoğlu ile ilgili tedbir kararı kaldırıldı. Sonrasında da Serdal Adalı bir açıklama yaptı. Bu açıklanan isimler arasında iki oyuncu vardı hesabı kendisi açmayan. Bunlar da Necip ve Ersin'di. Biraz acele iş yapıldı gibi konuştu Serdal Adalı aslında. Biraz da tepkiliydi doğal olarak başkan. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersin?
Şimdi madem bu bahis siteleri rapor verebiliyor, Türkiye Futbol Federasyonu'na bu isimler geldiğinde Türkiye Futbol Federasyonu bir araştırma komisyonu kurabilirdi. Bu araştırma komisyonu sonucunda da madem bahis siteleri böyle bir rapor veriyor, bu raporu Türkiye Futbol Federasyonu'na da verebilirdi. Ve daha sonra çıkacak sonuçlardan sonra siz bunu devletin kanallarıyla görüşebilirdiniz. O yüzden biraz çok aceleye gelindi. Ki nitekim de zaten bahis şirketi bu hesapların Necip Uysal'a ve Ersin Destanoğlu'na ait olmadıklarını da söyledi. Çünkü telefon numaraları farklı. Çünkü TC'leri çalınmış ve artı bir de şu var. Verilen bonus parasıyla oynanmış bu oyunlar. Dolayısıyla ya bu adamlar zaten bu çocuklar oynasaydı devam ederlerdi. Öyle de bir şey yok. Ondan önceki geçmişlerinde de böyle bir şey yok. Kaldı ki Necip Uysal Beşiktaş'ın efsane oyuncusudur. Daha futbolu bırakmadan efsane oyuncusudur. Neden efsane oyuncusudur? Altyapısından yetişmeyi bırakın. Şu anda Beşiktaş kulübünde Şifo Mehmet'ten sonra, yani Mehmet Özdilek'ten sonra 466 kez bu formayı giymiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani 3. sırada Rıza Çalımbay var. Onu böyle bakmak lazım. Böyle bir ismin böyle bir şey yapmış olmasına ben ilk günden beri zaten inanmıyordum. Ersin de zaten bu takımın, bu kulübün altyapısında yetişen bir oyuncu. Başkan Serdal Adalı ve yönetimi ilk günden beri Necip'le Ersin'in yanında durdular. Hatta hemen akabinde açıklama yaptı Beşiktaş Kulübü. Aslında Beşiktaş Kulübü bu konuda kendi futbolcusunun yanında bir dik duruş sergiledi. Serdal Adalı başkan zaten bu konularda çok tecrübeli. 3 Temmuz sürecinde kendisine yapılan kumpastan dolayı bu konularda çok tecrübeli bir başkan. Bu olayı duyduktan sonra da zaten hemen iki futbolcusuna da sahip çıkarak zaten açıklama yaptı. Tabii şimdi yine insanların kafasında bir soru işareti oluştu. Acaba yani Bir şeylere bakılmadan edenmeden öylesine yine böyle çamur at izi kalsın durumu mu? Yani bunun, yani bir şey yaparken biraz Allah aşkına çok düzgün yapalım. Yani hiç suçu olmayan, masum olan insanları durup dururken isimlerini ortaya atıp karalamanın hiçbir anlamı yok. Kaldı ki zaten bu oyuncular hani isimleri kendileri bana göre zaten karalanmadı da yani şunu söylemek istiyorum. Hiçbir suçu günah olmadan, araştırmadan, etmeden, suçu sabitlenmeden insanların isimlerini ortaya atmak çok doğru bulmuyorum ben. Necip Uysal'la 2 gündür konuşuyorum, yazışıyorum. Bu konunun sonuna kadar takipçisi olacağını kendisi dile getirdi. Olması da gerekir zaten. Sonuçta insanların bir ailesi var. Yazıktır, günahtır. Bunun vebali altında kalırsanız bunu çok büyük bedeller ödersiniz. O yüzden bence biraz daha sükunetle davranmak lazım. Tabii bir de Beşiktaş camiasının iç meselesinde de sorunlar var. Yani bu olaylar çıktıktan sonra maalesef kendi futbolcusunu şike yaptığına inanan genel kurul üyeleri de var. Ve bunları devamlı bir sosyal medyada sanki bir şey olacakmışçasına yazıp çizenler, bunlar gerçekten Beşiktaş camiasına yakışmayan hareketler. Ama dediğim gibi Sayın Başkan Adalı kendisi bizzat Futbol Federasyonu'na giderek konunun muhataplarıyla görüşerek zaten çıkışında da bir açıklama yaptı. O çıkışta da çok doğru bir söylemdi o. Hani bu işler çok dikkatsizce yapılıyor. Biraz daha dikkatli olunması lazım. Şu anda Beşiktaş açısından bu bahis olayıyla alakalı artık bugünden sonra bir sıkıntı olmaması lazım. Camianın da artık bunu konuşmaması lazım. Tedbirsiz olarak yargılanacak diyor da yargılanma falan olmayacak. Çünkü bu zaten bahis şirketinden de devletin makamlarına ve federasyona gelen bir yazı var, rapor var. Bu rapor doğrultusunda da zaten ceza da çıkmayacak. Dediğim gibi bugün de hatta hashtag açtılar tertemiz Beşiktaş'ın çocukları diye. Necip'le Ersin tertemiz çocuklar yani.
Federasyon bugün, yani biz bu programı çekmeden hemen önce 47 oyuncu ile ilgili ek bilgi talep etti. Bu açıklanan isimler arasında olmayan ve bir kere bahis hareketi görünen Necip ve Ersin'de de bu tarz bir duruma gidilebilir örneğin. Belki diğer oyuncularda da hani.
Şimdi zaten bir şey söyleyeyim. Eğer bir şey yapıyorsanız yarım yamalak yapmamanız lazım.
Aynen, kesinlikle öyle.
Yani bahisin biri de bir, bini de bir. Yani ne demek istediğimi anlatabildim herhalde. Dolayısıyla yani böyle bir şey uygulama bence çok saçma. Onları da zaten ben size söyleyeyim, kamuoyu baskısına dayanamayacak ve o 47 oyuncuyu da açıklayacak. Yani ya bu bakın insanlar geçmişlerinde hata yapmış olabilirler.
Ama bunun bir cezai çarptırımı varsa bu cezai çarptırma uygulanacaklar, yapılacaklar. Bu zamanında bunun örneği var. Gökdeniz vakasında yaşadık bunları. Gökdeniz Karadeniz vakasında zamanında yıllar önce. Yani o yüzden hani onu oraya atsalardı bunu atsalardı. Bir kere zaten Necip'le ya bir kere bak bir daha söylüyorum. Türkiye Futbol Federasyonu kendi iç bünyesinde bir araştırma komisyonu kurmalıydı. Avukatlardan oluşan bir komisyon kurmalıydı ki ve bu işler daha o PFDK'ya sevk edilmeden kendi iç bünyesinde araştırabilirdi. Dolayısıyla yani çamur at izi kalsın meselesi olmasın bu. Çünkü insanların hayatları var. İnsanların onurları, gururları var. İnsanların şerefleri ve haysiyetleri var. İnsanların sorumlu oldukları insanlar var. Çocukları, anneleri, babaları, aileleri var, eşleri. O yüzden bunları yaparken çok inceleyip sık dokumanız lazım.
Saha içine dönüyorum Beşiktaş'ta. Rafa Silva konusu, Rafa ile ilgili özellikle son 1-2 haftadır çok fazla haber çıkıyor.
Dönelim.
Bunlardan bir hatta gördüğüm en ucu Rafa Silva emekli olmayı düşünüyor. Devre arasında bu var.
Evet, bunu geçen günü Açık Alan televizyonunda söyledim. Açık Alan programında söyledim. Sorunun Rafa Silva'da olduğu ve Sergen Yalçın'la hiçbir şekilde bir tartışmaları olmadığını, sorunun olmadığını, hatta Sergen Hoca'nın şöyle bir ibaresi var. Yani ben delirmiş olmalıyım ki elimde Rafa Silva gibi bir yıldız var oynatmayacak kadar. Fenerbahçe maçına bir idmanla çıktığını ve o idman sonrasında da Fenerbahçe maçına çıktığını, kadroya koyduğunu söylüyor Sergen Yalçın. Diğer taraftan Rafa Silva evet futbolu bırakmak istediğini, kendi ülkesine dönmek istediğini başkana iletti. Başkan da bu konuyla alakalı başkan şunu söylüyor. Futbolu bırakmak istiyorsan bir sözleşme yapacağız. Futbola bir daha başlamayacağınla alakalı. Başlarsan cezai şartlanma var. Bunu imzalarsan olabilir. Daha bir şey olmuş değil ama olabilir. Bu daha konuşulmadı. Çünkü bu hafta Sayın Başkan Serdal Adalı ile Rafa Silva bir kez daha bir araya gelecek. Hatta Sergen Yalçın'ın da bu toplantıda olması bekleniyor. Ondan sonra yapılacak bir toplantı sonucunda bir karar verilebilir diye düşünüyorum. Yani Rafa Silva konusu bu. Sorun Rafa Silva'nın futbolu bırakmak istemesi.
Ciddi bir konu, Beşiktaş'ın ya en yetenekli oyuncusu, en önemli oyuncusu belki de. En azından futbolu bırakma değil de Beşiktaş para kazanabilse Rafa Silva'dan beni daha Beşiktaş açısından o da daha mutlu eder. Ama ilerleyen günlerde senin de dediğin gibi abi göreceğiz.
Ama işte bunun olabilmesi için, Beşiktaş'ın Rafa Silva'dan para kazanabilmesi için kulübe resmi bir teklifin gelmesi lazım. Mesela Suudi Arabistan takımından teklif olduğu söylendi ama kulüp tarafı bize herhangi bir ulaşan bir teklifin olmadığı söylendi. O yüzden kaldı ki zaten eğer böyle bir şey olsaydı Rafa Silva bana Suudi Arabistan'dan teklif var beni bırakın derdi.
Çünkü futbolu bırakacağım diyen adam kendisine gelen teklifi de söylerdi diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla Rafa Silva, Başkan ve Sergen Yalçın üçgenindeki sorunun bu hafta içinde ya da bu hafta sonunda halledilebileceği ya da halledilemeyeceği konusu bize bu süreci gösterecek nasıl olacağını.
Son olarak Beşiktaş'ın hem fikstürüne değineceğim hem 3. milli ara Sergen Yalçın'la birlikte. Eleştiriler var ama ben şöyle düşünüyorum. Fenerbahçe derbisinde de kırmızı karta kadar çok iyi planı işleyen bir Beşiktaş vardı. İşte Antalya deplasmanında güzel bir galibiyet. Milli araya moralli gitti takım. Dönüşte Samsun'la iç saha Karagümrük deplasman ki bu Karagümrük deplasmanı hani hem Beşiktaş İstanbul'da olacak bu süreç içerisinde hem de o arada bir Fenerbahçe Galatasaray maçı oynanacak. O da çok kritik. Puan farkı 9'a düştü. Bir yandan hani ileride Fenerbahçe'de olsa Trabzon'da olsa Beşiktaş 9 puan geride. Neler bekliyorsun abi? Yani ilk yarıda hani hem Trabzon deplasmanı var sonra hem de ilk yarıda iç sahada Rize maçıyla bitirecek Beşiktaş. Son bir ay artık devre arasında çok kritik bir dönemeç. Sonrasında transfer dönemi.
Şimdi Beşiktaş devre arasına kadar minimum puan kayıplarıyla gitmek zorunda. Beşiktaş'ın artık puan kaybetmekten ziyade mağlup olma lüksü yok artık. Çünkü şu anda 4 tane mağlubiyeti var. Hani bir şampiyon olacak bir takımın koca bir sezonda anca 4 tane mağlubiyeti olabilir. Daha kaçıncı haftadayız? Beşiktaş'ın 4 mağlubiyeti var.
12 maç 4 mağlubiyet.
12 maç 4 mağlubiyet. Dolayısıyla bu Beşiktaş için çok zor. Artık bundan sonra rakibin kim olduğu, Beşiktaş'ın nerede oynayacağının hiçbir önemi yok. Beşiktaş futbolcusu çıkacak. İster Karagümrük'te, ister Samsun'da, ister Trabzon'da. Nerede oynarsa oynasın. Artık maç kaybetme lüksü yok. Belki çok kritik deplasman, işte Trabzon deplasmanı. Oradan bir puan alabilir. Yani yenemiyorsan. Çünkü Beşiktaş her mağlup oluşunda sadece şampiyonluktan uzaklaşmıyor. İkincilikten üçüncülük şansında da uzaklaşıyor ve birileri futbolculara şunu söylemesi lazım. Ben hep aynı şeyi bir daha tekrarlayacağım. Belki Beşiktaş'ta şampiyonluk gitti ama lig gitmedi. Hani o lige tutunmaları lazım. O ligde var olmaları lazım. Bunu da en iyi şekilde gösterecek olan saha içinde futbol oynayan oyuncular. Şimdi devamlı bir çalışmalar yapılıyor, antrenmanlar yapılıyor. Ama tabii Abraham da öyle bir penaltı atmayacak. Yani bunu her seferinde çalışmasına rağmen, yani antrenmanda nasıl penaltı atıyorsa gelip normal resmi maçta da o penaltıyı çok büyük bir ciddiyetle atması lazım. İşte gol kaçırıyorlar. Antrenmanlarda bunu çalışıyorlar. O gol kaçırmalarını en asgariye indirmek zorundalar. Nerede, hangi timingde hata yaptıklarını kendileri bulmak zorunda artık bazen de futbolcular. Çünkü bu futbol oynayan bu oyuncular. Evet, idmanlarda çalışılıyor ama saha içindeki kalkıp da şimdi Abraham'ın o penaltı atmasına hangi teknik direktör bir şey yapabilir?
Ya da altı pasın içinde topu kaleye yuvarlayacağını avuta atan bir futbolcuya teknik direktör ne yapabilir? Ki antrenmanlarda sürekli bunlar çalışılmasına rağmen. O yüzden maalesef Beşiktaş'ta da birazcık da yetenek zafiyeti de var. Devre arası transfer sezonunda da şimdi artık Ümraniye'de 3 tane yönetici var. Futbol komitesi oluşuldu. Sayın Melih Aydoğdu, Sayın Kasacı, Kaan Kasacı ve Sayın Murat Kılıç. Devre arasında hocanın istediği en az 3-4 tane transfer bu takıma kazandırılacak. Tabii devre arası transferlerinde ne kadar başarılı olunur onu da göreceğiz transferler yapılınca. Çünkü devre arası transferleri öyle sezon sonu yapılan transferler gibi değil. Biraz daha farklı. Biraz daha fiyatlar daha yüksek oluyor. Ama çalışmalara başladılar.
Ali abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Gelecek hafta sezonun bu bölümü başlamadan milli aradan sonra yeniden Beşiktaş'ı değerlendireceğiz. Rafa Silva ile ilgili de yeni gelişmeler olmuş olabilir o arada. Onları da konuşacağız. Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.